Başkanım.
Sayenizde.
Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek'in 17 Ağustos tarihinde yapılan Covid-19 testi pozitif çıkmış ve 21 Ağustos tarihinde özel bir hastanede tedavi altına alınmıştı. Aradan geçen süre içinde astım ve şeker hastalığı sebebiyle durumu ağırlaşan Başkan Böcek, 7 Eylül'de yoğun bakıma alınmıştı. Böcek'in 12 Eylül tarihinde yapılan Covid-19 testi negatif çıkarken uzun süredir yoğun bakım ünitesinde tedavi altında bulunduğu özel hastaneden 25 Eylül'de Akdeniz Üniversitesi Hastanesi'ne sevk edilmişti. Akdeniz Üniversitesi Hastanesi'nde tedavisine devam edilen Başkan Böcek, yoğun bakımdaki 64 günün ardından 9 Kasım'da normal servise alındı. Başkan Böcek taburcu olduğunu sosyal medyasından evinde çekilen bir fotoğrafıyla birlikte aylar süren ayrılığın ardından eve dönmenin mutluluğuyla tüm hemşerilerime kucak dolusu selam ve sevgilerimi gönderiyorum. Hepinizi çok seviyorum ifadeleriyle duyurdu.
Her şey için.
Sağ olun. Biz tabii her hastamızla yakından ilgilenmeye çalışıyoruz ama siz tabii Antalya için